Evet arkadaşlar, bugün disk yönetimi hakkında birkaç bilgi vereceğim sizlere. Disk yönetiminde biçimlendirme, bölme, birleştirme bunlar nasıl olur bunlara bakacağız. Öncelikle disk yönetimi sayfasına nasıl gideriz bunu görelim. İlk olarak bilgisayar üzerinde yönete tıklayarak gelen ekrandan disk yönetimini seçmemiz yeterli. Başka denetim masasından yönetimsel araçları tıklayarak disk bilgisayar yönetimine tıklamamız gerekiyor. Yine gelen aynı sayfadan disk yönetimini işaretlememiz yeterli. Biz ilk olarak birim küçültme, yani biçimlendirme, bölme, birleştirme işlemlerini yapabilmemiz için ilk önce bir birim küçültmemiz gerekiyor. Bunu da C biriminden yapmayı düşünüyorum. Burada C birimini küçültebilmek için sağ tıklayıp birimi küçült dememiz gerekiyor. Tabi biraz bir zaman gerekiyor. Küçültmemiz gereken, yani istediğimiz miktarı yazmamız gerekiyor. Burada küçültme miktarını belirlememizi istiyor bizden. Yani çok büyük bir şey olmasına gerek yok. 1 GB'lık bir alan bize yeter. Küçültelim. Şimdi bizim ayırdığımız alan 1 GB'lık bir alan. Bu şu an bilgisayarımda görünmez. Şöyle göstereyim. Bilgisayarım klasörü burası. Burada C, D, F, ne bileyim CD sürücüsü falan hepsi görünüyor ama o görmüş olduğumuz 1 GB'lık alan burada görünmez. Çünkü önce biçimlendirmemiz gerekiyor bunu. Bunu da biçimlendirmek için yeni basit birim diyoruz. İleri diyoruz. Boyutunu belirliyoruz. Zaten burada bu biçimlendirebileceğimiz en yüksek boyutu kendisi belirliyor. İleri diyorum. Sürücü için bir tane harf atamamız gerektiğini söylüyor. G olsun. Fark etmez, kendi otomatik veriyor. Biçimlendirmek istediğimiz dosya türünü belirliyoruz buradan. İleri diyoruz. Son diyoruz. Şu an 1 GB'lık yeni bir birimimiz oluştu. Zaten burada da göründüğü gibi. Şuradan da göstereyim size. Bakın C, D, E, CD sürücüsü. Bunun yanında 1 GB'lık da bir birimimiz oluştu. Şimdi Bölme işlemini bu şekilde yaptık. Biçimlendirmeyi de bu şekilde yaptık. Şimdi bu 1 GB'lık alanı tekrar birleştirmemiz gerektiği zaman yapmamız gerekenler. Öncelikle bu 1 GB'lık yeni oluşturduğumuz alanı siliyoruz. Verilerini silinecek diyor. Devam etmek istiyor musunuz diyor. Evet diyoruz. Sildik tekrardan. Daha sonra büyütmek istediğimiz alanın üzerine gelip sağ tıklıyoruz. Birimi diyoruz. İleri diyoruz. 1023 MB'lık büyütme imkanınız var diyor mesela. İleri diyorum. İleri diyorum. Tekrardan o bölmüş olduğumuz alanı C üzerinde birleştirmiş oluyoruz. İsterseniz gelin bakalım. Sayfayı yenileyim buradan. Yenilediğim zaman tekrardan C, D, E, C, D, F, bir de E sürücüsü olan disket, CD sürücüsünü görüyorsunuz. Disk yönetiminde biçimlendirme, bölme, birleştirme işlemi bu kadar.